Kur'an'dan insan karalama örneği. Biraz önce söyledim. Kevser suresinin konusu insan karalamanın kötülüğü. 14 asır öncesinden dramatik bir sahne. Bu onlara denilen, bu da onların verdiği cevap. Şimdi bakın. Kula kulluk etmeyin diyor bir yiğit çıkıyor. Bir yiğit çıkıyor. Yiğitlik erkeklikle veya dişilikle alakalı bir şey değil. Yiğitlik insanlıkla alakalı bir şey. Onun için kadın olmak veya erkek olmakla, kadınların yiğitleri var, erkeklerin yiğitleri de var. Bir yiğit çıkıyor ve diyor ki, kula kulluk etmeyin. La ilahe illallah budur zaten. Kulu la ilahe illallah. Tuflihu. Kurtulun. Kulları kul edinmeyin. Ne diyorlar peki? Ebter, soyu kesiye bak. Bir de kalkmış öğüt veriyor. Karalama örneği. Bunları dramatürji olarak naklettim. Dramatize ediyorum. Yani ne söylenmiş olabilir Mekke'de? Onun için bunları birebir söylendiği için değil, buna yakın bir zihin var çünkü, buna yakın şeyler söylemiştir. Zulmetmeyin, adaleti gözetin diyorsunuz. Aldığınız cevap ne? Bak şu konuşana, senin daha bir erkek çocuğun bile yok. Cevap bu. Ya ben size zulmetmeyin dedim. Erkek çocukla ne alakası var? Çocuk sahibi olmakla ne alakası var? Zulmetmeyin diyene vereceğiniz cevap bu mu? Evet bu. Buyurun, buyurun. İşte Kevser suresinin konusu. Devam ediyoruz. Açı doyurun, yoksulu gözetin. Ayetler değil mi bunlar? Akabe. Okuyun. Fekkur akabe. Efendim, okuyun. Dolayısıyla bir boynu özgürlüğe kavuşturmak. Evet, yoksulu gözetin, bir boynu özgürlüğe kavuşturun, yetimi koruyun diyorsunuz. Aldığınız cevap ne? Nasipsiz. Allah seni destekleseydi sana bir oğul verirdi. Nasıl? Benzerlerini bugüne taşıyın, bugüne. Bu bir mantıktır. Ebu Cehil ölür, Ebu Cehillik ölmez. Firavun ölür, Firavunluk ölmez. Ebu Leheb ölür, Ebu Leheblik ölmez. Yiğit ölür, yiğitlik de ölmez. Ben sizi uyarmakla görevli elçiyim diyor. Bir yiğit çıkıyor. Aldığı cevap ne biliyor musunuz? Bunca oğul ve servet sahibi dururken bula bula seni mi buldu?
Evet, benzeri ayetler var. Bu anlama gelen ayetler var. Ad hominem diye bir şey. Bunun Latince'deki karşılığıdır. Ad hominem. Yani aslında insan karalama safsatası anlamına geliyor. Safsata. İnsan karalama safsatası. Devam ediyoruz. Bir insanın fikrine karşı fikir yerine şahsını karalamak. Sen bir fikir söylüyorsun, o fikre bir fikirle karşılık vermesi gerekiyor değil mi? Hayır öyle değil, şöyle demesi gerekiyor. Hayır öyle yapmıyor. Ne yapıyor? Mantıkta safsata, söz yerine boş laf. Solda sıfırın değeri. Solda sıfır bir laf ediyor. Evet, solda sıfır. Solda sıfırın değeri nedir? Sıfırdır. Peki sağa koyarsanız sıfırı ne olur? Birin arkasına bire 10 kat değer yükler değil mi?